Merhabalar.
Merhabalar.
Hayırdır? Dere kenarına mı geldin?
Evet ya, dere kenarı geldim de buraları böyle kazacağım ya.
He.
Kazacağım da yani etrafını toparlayacağım da.
Burayı çapalayacağım mı? Ne yapacaksın? Çapa mı? Kazma mı? Ne?
Ya ben nasıl yapacağımı bilemiyorum.
He. Bunlar güzel asmalarmış ha.
Efendim?
Bunlar güzel asmalarmış sizin, senin.
Ha, evet güzel asmalar.
Hı.
Evet, bu sene e, e, öbür sene miydi? Bu sene ektik.
He.
Aynen öyle.
Bir bakalım mı şey dereye nasıl akıyor?
Ha, evet, nereye bakalım. Abo da.
Evet değerli arkadaşlar, Sinan İlhan'ın bostanlığı
Hala ayakta duruyor.
burası.
Aman Allah'ım.
Vra ovye ya.
Are are oluyor.
La valla re hoş ya la.
Are valla oluyor maya.
Keki. Hele gel bir dereye bakalım. Var var kendi çay öneririm.
O bu çamimaya.
Kap berçe bir çava.
Aa, bunlar da bamya. Bamyaların aman Allah'ım.
<laughs> Onlar artık kurumuş Sinan, onları sıfırlayacağız. Sinan, burayı ceviz yapmayı planlıyor musun? Al şurayı, şu tarlanı.
Evet evet evet.
Nasıl yapacaksın?
Onlar
Kaç, kaç kök ceviz girer buraya?
vallahi vallahi bilemiyorum ya. on bir on on bir girer ya.
Evet, çünkü onlar aşağı tarafta da cevizlerim var değil mi?
He he. Hı, aşağı tarafta da var. Bunlar da yani buralara da ekmek düşünüyorum.
Hmm. İnşallah. Şu e, şurayı da aslında şu kıyı şey var ya.
Ekeceğim. Evet.
Şurayı da şey yapsak, kenar tarafı, kıyı tarafı nar olsa güzel olur değil mi?
He, onlar da nar. Evet. Doğru. E, e, ekmişiz bir yerler orada var işte.
Birkaç tane var orada.
Evet.
Boydan boya şöyle nar yapacaksın.
O, evet, aynen.
Şu tarafları da böyle çok güzel bir ceviz bahçemiz olacak inşallah.
Ceviz. Evet. Ceviz bahçesi.
Diyor Sinan Bey.
Evet. Evet, şimdi dereye bakmaya gidiyoruz.
Evet, dereye bakıyoruz. Harika bir akıntı var. Debisi müthiş.
Yani gerçekten mükemmel gidiyor. Böyle bakmak çok güzel.
Evet Sinan, sesini biraz yükseltebilir misin? Sesini duyamıyoruz.
Mü mükemmel gidiyor. Vallahi sesini çok seviyorum.
Öyle mi? <laughs> Evet.
Böyle oturarak dinleyerek. Yani gerçekten mükemmel.
Evet. Hı hı.
Çok güzel bir ses. Aynen öyle. Dere.
Şu suyun sesi çok huzur veriyor değil mi Sinan insana?
Aynen öyle vallahi. Huzur ne huzur. Maşallah var maşallah.
Evet.
Yani mükemmel gidiyor. Gerçekten öyle. Deredeyim şu an. Keme geldim.
Harika.
Toparlayacağım. Aa, biraz içelim mi ya?
Evet evet olur Sinan.
Aynen öyle ya. Ya yoldan geldik.
Evet, Sinan İlhan birazdan su içecek. Dereden.
Yoldan geldik. Sizlere de tavsiye ediyorum doğal.
Çok mü... <laughs>
Böyle derede. Yani gerçekten mükemmel bir şey.
Oh.
Oo, boş gibi boş.
Buz gibi değil mi Sinan?
Ya. Öyle.
<laughs>
Gerçekten öyle. Ya. Ee, ne var ne yok, nasılsınız, ne yapıyorsunuz? İnşallah bana abonesiniz.
İyilik sağlık.
Bana abone olmayı unutmayın. Gerçekten. Aynen öyle. Şimdi çalışmak zamanı, yani okumak, okumak, okumak. Yani kondur, kondur, kondur. Şimdi çalışmak. Acaba ne hissedeceğiz?
Etrafını mı kazalım? Yukarı mı gidelim, şey mı gidelim? Buraya gidelim ya. Bunun hesabını kazmadım ya. O kalsın ya orada.
Evet. Bakalım Sinan İlhan ne yapacak?
Aynen öyle. Evet sayın seyirciler. Ee, siz asmalarımı görüyorsunuz. Ee, bu sene ilk yani gerçekten mükemmel ee, üzüm tutuyordu.
Evet.
Aman Allah'ım, aman Tanrım. Bu taşlar ne böyle? Bunlar nereden geldi buraya? Evet. Ya bu ne ya? Evet. Nasılım?
Süpersin.
Görüyorsunuz değil mi? Yani mükemmel kazarım ha. Yani böyle yokuş biraz. Yani yanlış anlamayın. Ya çalışmayacağım ya. Bundan sonra böyle ya. Bu ne ya? Öyle çalış çalış. Nereye kadar yani?
<laughs> Vallahi mi Sinan? Öyle mi?
Nereye kadar?
Çalışmayacağım bak.
Öyle çalış çalış nereye kadar?
He.
Çalışmayacağım, bu ne? Bu ne lan?
He. Bundan sonra böyle çalışmayacağım diyorsun.
Yoruldum lan. Aynen öyle. Bundan sonra çalışmayacağım.
He. Ya Sinan lütfen yapalım şu işi, bitirelim.
Oturacağım öyle. Yok öyle yok öyle yok. Çalışmayacağım.
Çalışmayacağım.
Aynen öyle.
Neden ya?
Oturacağım.
He.
Oh yoruldum ya.
Ne? Daha bir şey yapmadın ki Sinan. Lütfen.
Terledim ya. Oh.
Vallahi mı? Sinan.
Oh.
Sinan.
Efendim.
Bundan sonra böyle çalışmayacağım diyorsun ha?
Bundan sonra böyle çalışmayacağım.
<laughs> Vallahi mı?
E vallahi.
<laughs> Neden ya Sinan?
İşte görüyorsun.
Bak işimiz var bugün. Bayağı işimiz var.
Bana ne?
Vallahi mı?
<laughs> Vallahi.
Peki Sinan. <laughs>
<laughs> Bundan sonra böyle.
Lütfen Sinan kalsana, işimiz var bizim.
Ee, şimdi bir sigara da olsaydı daha iyi giderdi.
Sigara mı ya? Ne sigara Sinan? Tir Sen tiryaki mi oldun Sinan?
<laughs>
He? Sinan.
Bundan sonra böyle çalışmayacağım ulan.
Çalışmayacak mısın?
Hayır asla.
Vallahi mı?
Ya ne istiyorsun benden?
E bütün işi bütün işi ben mi yapacağım?
Ya git başımdan.
Bütün işi ben mi yapacağım Sinan?
Evet.
Kalk Sinan lütfen.
Sana tavsiye ediyorum.
Vallahi mı?
Vallahi.
O Sinan böyle olmaz. Hayranlarınıza ne demek istersiniz bu konuda çalışma?
Ya bundan sonra böyle yani. Bir yorulmak varsa bundan sonra çalışmayacaksınız.
O öyle mi? E çalışmadan da ekmek kazanılmaz Sinan.
Evet aynen.
Ne yapacağız?
Ee, fark etmez bana. Ben acımam ki. <laughs> Vallahi.
Vallahi mı? Rızkı veren Allah ha? Kula minnet eylemem diyorsun yani.
Aynen. Aynen öyle. Rızkı veren Allah.
Vay Sinan. Evet. Kula minnet eylemem.
Aynen öyle.
Vay be Sinan.
Bundan sonra çalışmayacağım ulan.
Peki çalışmadan olmaz ki Sinan.
Ee, yoruldum ya.
Yoruldun mu? Daha, daha Bismillah demedin ya.
Ya nasıl ya?
Vallahi.
Ya bu can can, bu makine değil, bu traktör değil.
Vallahi mı lan? E vallahi doğrudur. Aynen Sinan İlhan Sinan İlhan keyfine bakıyor şu an.
Aa,
Son olarak hayranlarınıza ne demek istersiniz Sinan?
sizlere de tavsiye ediyorum. <laughs> Böyle çok güzel bir şey.
Öyle mi? Tavsiye ediyor musun bize?
Ee, bana abone olmayı unutmasınlar. Ee, yeni videolarla böyle e, hep onlarlayım. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz inşallah. Hayırlı günler. Oh.
Evet, Sinan İlhan bundan sonra böyle çalışmayacağım diyor.